Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın, gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın, gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Geç oğlum.
Merhaba.
Merhaba.
Hah, koyun şöyle koyun. Ağır mı?
Yok yok, kıyafet falan olduğu için yok, ağır değil.
Benim çok ağır.
Ne koydun sen o kutuya?
Geç.
Pakistan'daki sel felaketine uğrayanlara yardım ediyoruz Haluk amca.
Aa, aferin sana.
Dursana, bantlayalım şunu.
Ya burada bantlarsın işte.
Çocuk yardım ederken bile yardım etmiyor.
Hem taşı hem laf işit.
Vallahi bayağı bir şey oldu. Konserve bile koyduk.
Vallahi koyalım Emine, yani ne koysak yetmez. Bu Pakistan'daki sel felaketi o kadar büyük bir felaket ki çok fena yani.
Gerçekten felaket yaşanıyormuş Pakistan'da. Milyonlarca insan etkilenmiş bu durumdan.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bunlar iyi hoş da yetmez. Bir de para yardımı yapmak lazım.
Yapılıyor yapılıyor, merak etme. Ya insanlar para yardımı da yapıyor. Bütün kamu bankalarında hesaplar var. Oralardan hiç havale ücreti ödemeden para gönderebiliyorsun.
Ha, iyiymiş.
Artık para, giysi, kimin ne gücü varsa yollasın. İnsanlar yarı bellerine kadar sudalarmış. Bir de hastalıklar üstüne.
S M S de atabiliyorsunuz. Hangi operatör olursa olsun Pakistan yazıp yirmi sekiz altmış sekize gönderirseniz beş lira bağış yapmış olursunuz.
S M S Duygu'ya bak. Yani ilk defa S M S'i bir işe yaradı.
Bak gördün mü, cep telefonum olsa mesaj atardım şimdi.
Oğlum benimkinden atarsın. Olmaz mı?
UNICEF de Pakistanlı çocuklar için bir site kurmuş. Onlara da bir şeyler göndermek lazım.
İyi akşamlar kız.
Kutular burada Hüseyin.
Hoş geldiniz Hüseyin. Nereye götüreceğinizi biliyorsunuz değil mi?
Kızılay'a götüreceğiz yenge.
Evet evet, siz Kızılay'a götüreceksiniz. Onlar da iyilik trenine verecek.
Sen merak etme yenge. Kızılay bizim işimiz.
Hüseyin heyecanlı mısın?
Neden?
Neden olacak? İlk kez bir yardımda bulunuyorsun da o yüzden.
Adam hasta etme Emine.
Emine hadi sen işine bak. Hadi Hüseyin sen de sinirlenme hadi.
Hayret bir şey ya.
Bak giderken babama da uğrayın tamam mı?
Tamam.
O da bir şeyler
Dur al şu şunları. Ağır oğlum. Hepsini ben götüremem. Şunu da al.
Abi. Ah, abi.
Ay adam ezilecek.
Lan el ağırlığı bana verdin lan. Dur lan.
Tamam abi.
Oh neyse bu iş de bitti.
İnşallah doğru yerlere de ulaşır.
Ulaşır ulaşır sen hiç merak etme ben araştırdım. Organizasyonların hepsi güvenilir.
Of. Kollarım koptu vallahi. Amma ağır kolilermiş ya.
Kollarımız koptu ama bir sürü hayır duası yazılacak hanemize. Çok sevaba girdik Şükrü, çok.
Abi o gömleklerden, pantolonlardan keşke birer tane ayırsaydık be.
Olmaz oğlum olmaz. Onlar Pakistanlı fakir fukaraya gidecek. Rejona ters bize ters oğlum. Bizim ihtiyacımız mı var? Allah'a şükür elimiz ayağımız tutuyor. Adamların başına sel felaketi gelmiş oğlum. Böyle şeyler düşünme.
Bizden daha Pakistanlı mı var be abi? Resmen açlık sınırının altında yaşıyoruz. Tabii buna yaşamak denirse.
Dua et Şükrü, elinin altında laptopun var. Hala konuşuyorsun be.
Ya o kadar olmasa bile Pakistanlı'dan halledeceğiz be abi.
Millet orada selle boğuşuyor. Sen hala neler düşünüyorsun oğlum?
Çay koyayım mı Meltem Hanım?
Şu ana kadar koymadığın hata.
Tamam tamam hemen gidiyorum koyuyorum.
Emine abla bana koyma, ben odadayım.
Bu arada Haluk, yarına randevu aldık.
Ne randevusu?
Ne randevusu olacak canım? Okul kaydı için randevu aldım.
Ha iyi iyi, hayırlı olsun.
Ha, sağ ol, teşekkürler. Yalnız bir sorun var.
Neymiş?
Kayıt için para istiyorlarmış, buyur.
Ana.
Ana, bence de ana. Telefonda kayıt parası kaç lira alıyorsunuz dedim. Gelin yüz yüze konuşalım dedi. İşte bir tuhaflık var ama anlayamadım.
Ay bence de ama bu konu telefonda konuşulacak bir konu değil.
Yok, eğer yüz yüze konuşulacaksa ben gideyim. Yüz yüze de çok iyiyimdir.
Haluk sen mümkünse telefonda bile konuşma.
Yok yok, siz güvenin bana ya. İki dakikada hallederim.
Sen karışma Haluk amca. Daha okul başlamadan öğretmenlerle aramı açma. Zaten okul zormuş.
Ben hallederim.
Ben hallederim, sen halledemezsin.
E beraber gidin o zaman. Ay hiç annesi olmadan olur mu Haluk?
Ya annesine gerek yok diyorum kızım, ben hallederim.
Aslında bana bile gerek yok. Okula da Haluk amcam kayıt olsun.
Bir kere kayıt parası vermeden bu işler hallolmuyormuş.
Ben hallederim.
Halledemezsin.
Hallederim.
Halledemezsin.
Var mısın iddiaya?
Varım iddia.
Nesine?
Nesine istersen.
Bayramda balık ısmarlayacaksınız Boğaz'da.
Olur mu? Bana uyar yani.
Tamam bana uyar, tamam bana da, bana da.
En güzel yerde ısmarlayayım. Olur uyar.
E, görürüz hadi, hadi, hadi bakalım. Sen parayı hazırla dominant teyze. Okula vermediğin parayı balıklara vereceksin.
Ha şu laptopu da bir kupon yapalım oğlum.
Şu cimri herif bir wireless modem koymadı ki kahveye. İnternete girelim. Hem girsek ne olacak? Paramız yok ki.
Oğlum bırakın interneti interneti de kendinize doğru düzgün bir iş bulun. Bayramda el öpüp harçlık toplamayacaksınız herhalde.
Yalnız işleri halletsek bile yarın kayıt yaptıramam.
Nedenmiş?
On üçünden sonra yaptırmam lazım.
Kızım zaten geç kaldınız. Yaptır bir an önce.
Yaptıramam.
Nedenmiş?
Çünkü Merkür geri gidiyor.
Anlamadım.
Astroloji Haluk, astroloji. Yıldızların hareketleri hepimizi etkiliyor.
Yani Merkür geri giderken iletişimde zorlanmalar yaşanıyor. Telefon konuşmaları, mektuplar, e-postalar, fakslarda ya blokeler oluşuyor ya da yanlış anlaşmalar oluyor. O yüzden de Merkür geri giderken önemli kararlar almayın diyorlar. Sonuçları kötü oluyormuş.
Hı hı.
Amanin.
Kim diyor bunu?
Astrologlar.
Sonuçta kayıt işi de gayet önemli bir karar. Merkür geri giderken böyle bir kararı alamam.
İptal ederim. Merkür'le papaz olmak istemiyorum. Zaten okul zor.
Bu dönemde yani Merkür geri giderken önemli sözleşmeleri imzalamaktan, anlaşmaları imzalamaktan kaçının. Bunları yapmak için en az üç hafta bekleyin diyorlar.
Ne olacak Merkür geri giderse? Kırdırmayın bana Merkür'ün ağzını yüzünü ha.
Ya Gönülcüm bir de diyorlar ki bilgisayarın falan yedeğini almak lazımmış.
Tabii, telefon hatları, kablo hatları, bütün güç hatlarında sorunlar çıkabilirmiş. Yani Merkür geri giderken bütün bunlarda terslikler olabilirmiş.
Amanin.
Merkür bile istemiyor benim okula gitmemi. Zorlamayalım artık bu işi.
Orçuncuğum, hadi git bak bakalım Emre abin ne yapıyormuş içeride. Gitar mitar, tıngır mıngır. Hadi, hadi koş. Of mof yok, hadi.
Demek ki ben Hüseyin'le evlenirken Merkür geri gidiyordu.
Siz bir tomografi falan çektirsenize.
Niye?